Evet, bu bölümde bot ile geziyoruz. O da nesi? Ayaklarla kürek mi tutuyorlar? Yok yok, daha doğrusu küreği ayakla çekiyorlar. Burada da görüyoruz ve burada da ve burada da görüyoruz. Bu bölümde Güney Asya'nın en büyük tapınağına da girdik. İbadet edenleri gördük, ördek çevirdik ve gece dansına katıldık. İyi seyirler. Evet, şimdi Ninh Binh'e geldik. Otelimize yerleştik. Kısaca bir etrafı göstereceğim. Gayet güzel bir yer. Hava yine sıcak tabii, her zamanki gibi. Burası Halong Bay'in, bu deniz içindeki dikine taşların olduğu bölgenin, Halong Bay'in karadaki versiyonu olarak geçiyor. Yine aynı dikine taşların olduğu bir alan ama karada, denizde değil. Çok sakin, güzel, böyle nehir turları olan bir yer. Çocuklu aileler genelde Hanoi başkentte yoğunluktan dolayı yorulup hemen bu tarafa kaçıyorlarmış. Biz de çocuklu olduğumuzdan burayı seçelim dedik ki iyi ettik gibi duruyor şimdi.
Gel, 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 şöyle gel, şöyle gel.
Ve odalarda böyle klima vesaire var.
Hep aynı. Anneciğim sıkı tutunmamız gerekiyor. Deniz tehlikeli. Alice. Bak dedeler önde. Alice dedeye bak. Abiler çık çık.
Kadir baba. <laughs> El sallayın, el sallayın Ayten anne. Ne güzel kullanıyor değil mi? <laughs> 350. Hemen de falan. Alice el salla bakalım. Hey, bye bye yap Alice, bye bye yap.
Evet, güzel esiyor.
Gayet iyiydi ya. Daha ne olsun.
Emziriyor musun Begüm? Emziriyor musun?
Çaktırma ya.
Çek, çaktıralım emzireni. <laughs> Her türlü turlarda emziriyorsun. <laughs> Ninh Binh'e ilk varışımız ve hemen ilk turumuz. Gayet de keyifli. Şurada kimler varmış bakalım. Ve burada hop, yan teknede.
Üçüncü mağaraya gidiyoruz.
Bunlar da Buda'ya hediyeler. Buda'ya hediyelere bakalım. Burada neler var? Çiçekler ve cookie'ler. Burada ne varmış? Büyük büyük cookie'ler. Oo, burada da bak yine kola. Bira var mı? Bira, evet. Bak şarap. Çikolata. Bunlar şarap çikolatayla besliyorlar Budalarını ya. Aa, meyveler bile varmış. Bak bak hediyelerin içinde. Bak. Kocaman kocaman meyveler. Ejder meyveleri. Tütsüler. Bunlar hep Budalara hediyeler değil mi? Hadi düşüncelerinizi anlatın Ayten anne. Dinliyoruz.
Çok sıcak, çok güzel. <laughs>
O ayaklar böyle.
Gel sen ayaklarını
No. No.
Babanınkine sok. Sok ayağını.
Ben şimdi çektim. Alice bak bakalım. Şşt, şşt. O ne? Ayakların suda mı? Aa, look at my hand. Ooh. Hadi.
Güzel bir yere çıkıyorsun. Çok güzel. Asya'nın en büyük pagodasının tepesi. Tavuk ayağı mı?
Yeniyor mu?
Ha.
Kemiğini falan, kemik mevki yok mu?
Kemiği var ama güzel dışı.
Derisi gerisi gidiyor yani bir arada.
Ha, deri.
Yani.
Kızarmış.